Muhterem hocam, Efendimizin hayatta olduğu döneme çok sıkıntılı bir dönem olmasına rağmen saadet asrı deniliyor. Bir de bazı yazılarınızda daha dünyadayken cennete ait hazların duyulması mevzundan bahsediyorsunuz. Bunları izah eder misiniz?
Evet. Şimdi bütün bunlar yine o vicdan ufku açısından olan şeylerdir. İmanıyla. Yani imandaki bir cennet, kalpteki bir iman, cennet çekirdeğinin inkişafını duyuyorlar, görüyorlar. Ona çok iyi inanıyorlar. Bir başka münasebetle dendiği gibi, bilmem yakın tarihte ya konuştum ya yazdığımı hatırlıyorum ben o meseleyi. Yani onların bir cennet arzuları da olmaz. Neden olmaz zaten? E, cennet aslında insanın vicdanında yaşattığı o çekirdeğin inkişafından başka bir şey değildir. Az bir dikkatlice bir imanı nazar yaptıklarında onu inkişaf etmiş olarak görebilirler. Yani ser çekmiş, sağa sola, dal budak salmış böyle. Adeta kendilerini onun gölgesinde, sayesinde hissedebilirler yani insanlar. Bu açıdan da böyle çok ciddi bir cennet arzuları da yoktur onların. Korsa götürür kor orada. Zaten vicdanlarında yaşıyorlar onu demektir.
Asr-ı saadet deniliyor. Çok
Ha, asıl saadet. Şimdi o insanlar aslında yüreklerinde o cennet duygusunu yaşıyorlardı. Allah'ın rızası duygusunu yaşıyorlardı işlerinde. Bir o durumları vardı. Yani gidecekleri yer itibariyle hiç endişeleri yoktu. Ne gibiydi tıpkı yani Hazreti Üstad'ın bir iki yerde misal verdiği gibi dar ağacına çıkıyor fakat işte o dar ağacından iki yol var. Yani inanç ufku itibariyle kapalı bir insansanız, dar bir insansanız siz e, ne oluyor? Oradan bir yokluğa, bir hiçlik kuyusuna düşüyorsunuz. Ama orada diyor ya o dar ağacını anlattığı yerde. Fakat bazı kimseler de çıkıyor orada bir gizli kapıdan, sırlı sihirli bir kapıdan cennet saraylarına gidiyorlar. Şimdi o insanlar yok olduklarında da öyle cennet saraylarına gideceklerini tahayyül ediyor, düşünüyorlarsa şayet onlar saadet insanları. Onlar mutlu insanlardır. Bir yani bu yönüyle bir mutluluk çağıydı o çağ. Şimdi böyle bir insan bıçaklansa bile, kellesi alınsa bile, kellemin alındığı yerde bir kapı aralanacak, ben oradan öbür tarafa gideceğim yani. Tıpkı şehit gibi gideceğim diyor. Bir ikincisi de esas insanın böyle saadetine medar olabilecek şeylerin keşfedildiği bir asır olması itibariyle saadet asrıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o büyüyü çözmüştür. O sihirli anahtarı insanlığa teslim etmiştir. Onun teslim ettiği anahtar sayesinde işte bizi o saadet sarayları, mutluluğuna ulaştırabilecek şeyler elde etmişiz demektir. Şimdi bir şeyin esbabını, vasıtalarını, argümanlarını elde edince ben saadete erdim der misiniz, demez misiniz? Ne gibi yani? Mesela size her yerde hemen vazife verebilecekleri bir diplomayı, bir şeyi, sertifikayı elinize aldığınız zaman ben bununla değişik yerlerde rehberlik yapacağım gibi öğretmenlik de yapabilirim, tabiplik de yapabilirim, mühendislik de yapabilirim der misiniz, demez misiniz?
İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in insanlığa sunduğu o saadet kapılarını açabilecek o anahtar o asrı saadet asrı yapmıştır. Potansiyel olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in asrını idrak eden insanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in açtığı ufukta onunla beraber mahiyeti kazanmış insanlar demektir. Şimdi öyle bir asrı size sorsalar, bu asır hakkında fikriniz nedir? Nasıl bir yorumda bulunursunuz? Siz o asra saadet asrı der misiniz, demez misiniz? Bir de yani bu yönüyle böyle bir saadet asrıdır. Bir diğer mesele İslam'ın kendi güzellikleri vardır esasen. Hakikaten insanın bedeni ve cismaniyeti ızdırap çekse bile fakir defaatla demişimdir. Belki sizin yanınızda da dedim. Ben ömrümde bir kere dünyada Müslümanlığın yaşandığını görseydim, o bir tek gün için her gün elli defa ölürdüm. Size yemin edebilirim yani. Bir tek defa tam tekmil, arızasız Müslümanlığın yaşandığını görseydim diyorum. elli defa ölürdüm. Çünkü o başka bir şeydir yani. O da ancak vicdanla duyulur. Vicdanı ölmemiş insanlar duyabilir onu. O çok önemli, hayati bir şeydir. İşte o devirde vardı yani. Ne olursa olsun, harbi darb olsun, irtidat hadiseleri olsun. Fakat o hazire öyle kutsal, öyle cennete açık, öyle Allah'la beraber ki orada ölsen de kalsan da mutlusun sen. O hazire içinde. Bu açıdan o asır yine saadet asrıdır. Saadeti insanların cismaniyet ve maddelerinin maruz kaldığı şeylerle tartmamalı, ölçmemeli. Yani şu kadar şeye maruz kalırsanız mutlu değilsiniz. Şu kadar olursa izafi, nim mutlu sayılabilirsiniz. Bunlardan hiçbiri olmazsa mutlak mutlu sayılırsınız gibi ölçüler yanlıştır. Mutlak mutlu sayılabilirsiniz. Nerede? Zindanlarda da olsanız. Onu bulan zindanlarda da olsa saraylardadır. Onu kaybeden saraylarda da olsa zindandadır diyor yine sözlerde. Hazreti Üstad'ın sözü. Bu zaviyeden bakmak lazım. Demek ki asr-ı saadet insanı zindanda olsaydı, işte diyelim Abdullah İbni Hüzafetü Sehmi gibi başı kaynayan su kazanlarına sokulsaydı, yüzünün etleri dökülseydi, çilleşseydi, yine de mutluydu o insan. Çünkü saadet asrındaydı. Adeta bir hazire-i kuts içinde bulunuyordu. Dolayısıyla orada dökülenler hep cennete dökülüyordu. Yokluğa dökülme yoktu orada, huzursuzluğa dökülme yoktu, azaba dökülme yoktu, ızdıraba dökülme yoktu, ümitsizliğe dökülme yoktu, kayba dökülme yoktu. Hep kazanca dökülme vardı. Tabiri diğerle orada yöreye gitme yoktu, hep ambara dökülme vardı.